Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda modemlerimizden MAC şifrelemesi nasıl yapabiliriz, bunu anlatmaya çalışacağız. Wi-Fi şifresinden hariç kablosuz bağlantılarda kullanılan bir tercih bu. MAC şifresini yaptığınızda MAC adresi tanımlı olmayan hiçbir cihaz modeminize bağlanamaz. Oldukça güvenli bir şifreleme yöntemi. Sıkıntısı şu, bütün cihazları tek tek elle modeme girmeniz lazım. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İlk kurulumda, ilk şifreleme yaparken Cat5 kablo kullanın ve bilgisayara bağlayarak, yani bu kabloyu bilgisayara bağlayarak bu ayarları yapın. Eğer Wi-Fi üzerinden yapmaya çalışırsanız sorun yaşayabilirsiniz. Bağlantıyı kesersiniz, sonra yine size uğraş olarak geri döner bu. Bu olmaması için bu şekilde kabloyu modeme takarak, yani 1 2 3 4 5 yazıyor ya modemin arkasında, onlardan birisine takarak bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Arayüze erişiyorsunuz. Bu şekilde yaparsanız daha kolay ve daha az uğraştırıcı olur. Şimdi dilerseniz bilgisayar üzerinden nasıl yapıldığını sizlere gösterelim. MAC adresiyle şifreleme yapabilmek için öncelikli olarak hangi cihazı şifreleyecekseniz o cihazın MAC adresine sahip olmanız lazım. Cep telefonuysa cep telefonu, tablet, bilgisayar fark etmez. Mesela bilgisayarlarda MAC adresini bulmanın kolay yolu Wi-Fi'ye şu saatin yanında sağ tıklıyoruz. Ağ ve internet ayarları ögesini seçin diyoruz. Karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Durum. Buradan özellikler kısmına girerek bakın alt tarafta belirtmiş fiziksel adres. Bu rakam. Bunu bir kağıda not alın. Ekran görüntüsü alın. Fotoğrafını çekin. Cep telefonlarında ise telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Bakın telefon hakkında. Çoğu cihazda bu şekilde. Tüm özelliklere giriyoruz. Mesela ayarları açtınız. Telefon hakkında en alt kısımda durum diye bir seçenek olur. Bakın burada en altta yazıyor. Cihaz kablosuz MAC adresi. Buna bastığınızda adresinizi öğrenirsiniz. Adresi alıp bir yere kaydettikten sonra dönüyoruz modemimize. Modemimizin arayüzüne erişmek için modemin altında etiketinde IP adresi vardır. Onu yazıyoruz. Genelde en çok kullanılanlar 192 168 1.1 ya da 192 168 2.1. Fakat bizim şu an kullandığımız modemde 01 diye geçiyor. Enter'lıyoruz, modeme giriyoruz. Şifresini falan giriyorsunuz tabii ki. Modemin arayüzü açıldıktan sonra wireless kısmına giriyoruz. Modeminizin İngilizce ise arayüzü bu şekilde permit'i seçerek buraya aldığımız MAC adresini yazıyoruz ve add diyerek ekleyerek MAC adresi artık modemimizin hafızasına yerleşti ve bu cihaz artık modeme MAC adresiyle erişebilecek. İngilizce arayüzü bu şekilde. Türkçe olanlarda ise mesela bu Türkçe bir modem. Girelim.
Yine kablosuz ayarlarına giriyoruz. Bakın ne yazmış? Kablosuz mac filtreleme. Buradan şu anda devre dışı. Etkin hale getiriyoruz. Ne demiş? Yasakla. Listedeki herhangi bir etkin kayıtta yer alan istasyonun erişimi. Yasakla. İzin ver. Listedeki herhangi bir etkin kayıtta yer alan istasyonun erişimi. Buna izin ver diyoruz. Yeni ekle diyoruz. MAC adresini de buraya yazıyoruz. Açıklama yapıyoruz. İşte falancanın telefonu, tableti, etkin, sunucu bilmem ne. Kaydet diyoruz. Bitti. Bu şekilde mac filtrelemeyi tamamlamış oluyoruz. Ondan sonra mac adresi modeme kayıtlı olmayan cihazlar modeme bağlanamıyor. İlla ki mac sorgulaması yapılması gerekiyor. Biraz uğraştırıyor, evet. Bayağı uğraştırıyor aslında. Videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Videomu burada son verirken YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.